Kapalı sistem sulama ihalemiz yapılmış idi. Alan firma geldi, şantiyesini oluşturdu. Bu çalışmalarımız da çok yakın bir zamanda başlayacak. Sahada olacaklar ve süratle bu e, kapalı sistem e, boruların döşenmesi işlemini tamamlayacaklar. Ayrıca Ormancık ve Sarıağaç bölgesinde Devlet Su İşleri yolun sanat yapısını, altyapısını güçlendirecek bir çalışma yürütecek. Ona ilişkin hazırlıklarını yapıyorlar.
Baraj çevresinde.
Evet, çünkü o, o bölgede zaman zaman özellikle taşımalı eğitim ve vatandaşın ulaşımı ile ilgili e, sahadaki çalışmalardan dolayı sıkıntı yaşıyoruz kışın.
Bir de sarp bölge efendim, heyelan çok oluyor orada.
Evet, oradan çünkü arazi çalışmaları devam ettiği için e, asfalt e, olmayacak ama e, asfalt dışındaki tüm altyapı çalışmalarına diğer çalışmalar tamamlandıktan sonra asfalta devam etmek istiyoruz çünkü orada e, gerçekleştireceğiz bu sene.
Son dün bir organize sanayi ile ilgili bir toplantı gerçekleştirilmiş sanırsam ve basın çağrılmadı.
Evet.
Üzgünüz o konuda, ilk önce sistemimizi belirtelim. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
E, organize sanayi bölgesi ilçe için bence e, olmazsa olmaz ve yıllardır istenen, özlenen temel yatırımlardan bir tanesi diye düşünüyorum kişisel olarak. Bir ihtisas organize sanayi bölgesi, gıda, e, çünkü biz tarım ilçesiyiz ve gıda O S B'si diyebileceğim bir O S B, ihtisas O S B olacak ilçemizde gerçekleştireceğimiz. Yer seçimiyle ilgili dün bakanlıktan gelen personelimiz teknik çalışmalarına başladılar ve tamamlayacaklar. Biz ilçe olarak sadece ilçemiz değil, bölgenin ihtiyacını karşılayacak olan bu O S B'nin yapılması ile ilgili e, tüm kurumsal işbirliğini ortaya koyacağız. Buna ilişkin Ankara'dan gerekli tüm desteği alıyoruz. Lütfü Elvan Bakanımız birebir takip ediyor. Onun özel isteği, gayreti ve çabasıyla bu noktaya getirdik biz O S B düşüncesini. Belediye Başkanımız Hidayet Başkan son derece istekli ve belediye olarak bu konuya e, duyarlı. Büyükşehir Belediye'miz de destek olacak. Paydaş olarak Hal Komisyoncuları Derneğimiz olacak. Bozyazı Belediyesi olacak. Bozyazı Esnaf e, Odası olacak. Anamur Esnaf Odası da e, bu çalışmanın bir partneri olacak. Dolayısıyla Ziraat Odası'ndan tutun ilgili bütün kuruluşlar bu çalışmada yerini alacak. Organize sanayi bölgesiyle ilgili çalışmaları bir yıl içerisinde tamamlamayı hedefliyoruz. Bir yıl içerisinde e, yasal tüm çalışmaları tamamlayıp ilan etmeyi istiyoruz. Ve Anamur Bozyazı Organize Sanayi Bölgesi olarak isimlendirebileceğimiz e, bu alan tamamlandığında bölgede tarımsal üretim yapan, yapmayı düşünen işletmeler bu alan içerisinde yerini alacak. Altyapısı tamamlanmış, arıtması sorunu olmayan, doğayla, e, doğaya saygılı ve e, çarpık, e, bir takım altyapı sorunu olan tesislerden kurtulmuş bir ilçe haline geleceğimizi düşünüyorum.
Yer olarak neresi düşünülüyor?
E, hemen barajın alt tarafında bölgeye Güneybaş diyoruz.
Güneybaşı.
Güneybaş bölgesinde olacak. Orada belirlediğimiz altı yüz dönüm ilave alanlarla bin dönüme yakın bir alan belirledik. O, orada gerçekleştireceğiz.